23 Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan, hepimiz en insan.
Yaşasın 23 Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tuzak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bütün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Çocuk bayramımızın kutlu olsun arkadaşlarım.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli mutlu bir gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sevinçliyiz hepimiz. Bugün taştı esimiz. Eğleniriz, güleriz. Bugün 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, bütün çocuklara bayram. Yaşasın 23 Nisan.
Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşasın 23 Nisan.
Nisan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.